Ve evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seri oynuyoruz. Bu arada müziğini kısacağım bir saniye. Ee, çok sesli. Bugün sizlerle beraber Subnautica oynuyoruz. Derinlere dalacağız bugün. Hatırlıyorsanız eskiden de böyle bir video çekmiştim. Şimdi serisi gelecek. Gerçekten mükemmel bir oyun. Oyunun hikayesini biliyorum filan yani biraz oynadım. Yani canavarları da biliyorum. Hiçbir şey beni sürprizle karşılamayacak. Ama yine de tabii ki de korkuyorum yani gerçekten bayağı gerici bir oyun. O zaman bekletmeden geçelim. İlk bölümümüz, ilk bölümümüz başlasın o zaman. Denizin altında yaşam. Hayatta kalma. Düştün yabancı tehlikeli gezegende kaynakları topla. Hayatta kalmak için açlık ve susuzluğunu gider. Tabii ki. Hayatta kalmadan başlıyoruz. Subnautica, Subnautica evet. Türkçesi nasıl okunuyor bilmiyorum. Yani gerçekten efsane bir seri. Efsane bir oyun ayrıca. Ambiyans falan. Devam etmek için bir tuşa basın. Bastım. Unknown Worlds Entertainment sunar. Aha. üç, iki, bir. Ha, fırlattı bizi. Bunu biliyorum. Şimdi gemiden fırlıyoruz kaçış kapsülüyle beraber. Çünkü gemimiz patlıyor. Suya doğru düşüyoruz. Oh. Hayır, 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 hayır. Ve kafamıza yedik. Zaten bu oyunu bilmeyeniniz yoktur. Evet, başlıyoruz. Kontrol şimdi bizde. Galiba. Çok iyi. Evet, şu an kaçış kapsülümüz yanıyor. O yüzden like atın, yoksa söndürmem. Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, taş şaka şaka. Yangın söndürücüyü olsun alın, mükemmel. Ha. Hoppa. Böyle söndürürler. Ee, tamamdır. Aha, P D A'mizi açtık galiba. Acil durum kipinde başlatıyor, başlatılıyor. Hadi. Başınıza küçük bir yara aldınız. Koşullar içerisinde bu durum son derece olağan. Hadi bakalım.
Aa, bu bizim envanterimiz. İşte tasarımlar.
Emergency mode with one
Buradan bakabiliyoruz pil, cam filan neler lazımmış filan, böyle tasarımlar var.
survival advice.
Ee, P D'yi açıp kapatmak için tab tuşunu kullanın. Tamamdır. İşaret yöneticisi, fotoğraf yöneticisi, ses kayıtları ve veri tabanı. Yaşamsal paket, ek teknik, iki kişilik acil durum yaşam kozası. Aa, ekran gitmiş. Standart özellikleri: kısa mesafeli telsiz, açık alanda iki yüz elli kilometre, yaşamsal donanım üretimi yapan ve organik maddeleri yenilebilir hale getiren duvara yerleşik üretici tıbbi malzeme üzeri üretici. Karada, denizde ve uzayda kurtarma için yerleşik hava freni yüzdürme cihazları. üç güneş enerjili pili. Zeminde ve çatıda acil durum çıkışları, standart malzemeler. Tüm ortamlar için koşmayı, hayatta kalma listesi. Gerekiyorsa ilk yardım uygula. Var olan malzeme, tamam, gerek yok bunları zaten okumamıza. Doğru, taba basıyorduk. Evet. Ee, uyarı, devre sınaması başarısız, çalışmıyor filan. Bunu onarım aracını kullan. Onarım aracını yapmamız gerekiyor bunu düzeltmek için. Aynı zamanda şu telsizde. Yoksa telsiz de oyun ilerliyor yani. Ve burada üreticiyi kullan. Burada eşyalar yapabiliyoruz. Titanyum, silikon filan fistan. O zaman yüzeye çıkıyoruz. Haydi bismillah. Bu bizim için güzel bir başlangıç olsun. Oy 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 oy. İşte büyük gemimiz burada.
The Aurora suffered orbital power
Oy, şu etrafa bakın ya.
Zero human life signs detected.
Ay, insan yaşamı belirtisi. Allah. Şu gemiye bakın cidden. Hadi bakalım o zaman. Cumbullop diye atlayacağız. Hoppa. Oy. <laughs> Yalnız bu oyun gerçekten çok iyi ya. Şuraya baksanıza. Şu güzelliğe bakın. Arada oksijenimiz var. Yemek açtık filan. Ve su için e, kese balığını almamız gerektiğini biliyorum. Hemen alalım. Ay, yanlış tutuyor. Ve yemek için de, yani açlık için gözcü filan. Balık toplayacağız. Aa, bu ne? Yabancıdan okuyamadım. Kireç taşını kır. Bunun içinde bakır cevheri, e, titanyum filan çıkabiliyor. Allah, yüzeye dön.
Component of all powered equipment.
Bakır elektriği,
Survival has just increased to unlikely.
oksijen. Bakalım. Ee, tamamdır. O zaman ilk yapmamız gereken şey e, bir bakalım.
Bu ne? Aletler, hava kesesi. Acil durum yüzümü, bunu biliyorum zaten. Oksijen olmadığın, olmadığında ve yüzeye çıkacak kadar yetmezse bunu direkt kullanabiliyorsun. O zaman bunu pinleyelim ama yapamıyoruz şu anda. Tarayıcı, pil. Pil lazım. Pil ve şey. Hmm, İlk önce tarayıcı yapalım yoksa e, baş oyunda bununla da ilerliyor. Yani tarayıcı olmasa olmayacak. Pil, titanyum. Ee, tamam. Titanyumu şey yapabiliyor muyuz? Hurda metalden falan geliyor. Ee, bir de ne vardı da? Asit mantarı iki tane, bakır cevheri bir tanesi var, bir tane varmış zaten. O zaman asit mantarı almaya gidelim hemen. Bu arada arkadaşlar oyunu ben bayağı bir biliyorum yani. Bayağı oynadım hatta biraz sonuna <laughs> kadar da gelmiş olabilirim. Beni yani beni sürpriz diyecek bir şey yok. Sadece ben burada yeniden başladım. Hatırlıyorum da. Ama tam her şeyi bilmiyorum yani. O kadar da şey değilim. Hadi bakalım. Ee, üreticiyi kullan. Pil. Pil yapabiliriz. Asit mantarı topladık. Bir de titanyum yaz, titanyum lazım ya kireç taşlarından çıkacak ya da hurda metalden. O yüzden ay. O yüzden hemen inelim. Ee, hurda metal. Heh. Hurda metal. Hemen yapıma başlayalım. Koş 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 koş. Yürü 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 yürü. Kaçış kozasına bindik. Şimdi e, titanyum. Dört tane titanyum elimize geldiğini biliyorum. Aynen öyle. Dört tane titanyum geliyor. E, tamam. Şimdi yapabiliriz sonunda. Ve tarayıcı. Tarayıcı hurda olmuş teknolojiden tasarımlar oluşturmak ve yabancı biyolojik verileri kaydetmek için kullanılıyor. Tamamdır. Bunu biz hızlı erişime atalım. Hızlı erişimdeymiş zaten. Tamam. İşte tarayıcımız. Çok iyi, çok iyi. Ve bence bir dahakini telsi yapmamızı yap, yapalım yani. Mağara sülfürü crayfish diye bir balıktan şey oradan bulunuyor. Onların böyle yerleri var. Onlar kaçınca gidince bizi takip ediyorlar çünkü bazen. Ee, yanına geldiklerimizi falan. Oradan mağara sülfürü falan bir şeyler çıkıyor işte yani neyse. Ee, ne yapabiliriz? Sıradan oksijen tüpü. Bizde yok mu zaten bu sıradan? Bakayım. Bizde olması gerekiyor. Ee, nerede? Ha, envanter. Yok, bizde yok. Bizde normal kendi oksijenimiz var. Ee, o zaman oksijen tüpü yapalım, lazım olur.
Tamamdır. Yüksek sağlığı oksijen tüpü.
Blueprint acquired.
Tamam, artık yetmiş beş. İyi iyi, bu biraz daha zaman kazandırdı bize. Ee, kurutulmuş meraklı balık, kurutulmuş kese böyle, kurutulmuş kurutulmuş. Tamam, bir de balıkları da yapalım önce. Pişmiş gözcü. Aa, ekran. Ekran gitmiş, pardon. Üretici küçük organizmanın iskelet yapısını vücut sıvılarını ayırarak... Oha. Ne biçim makineymiş bu da. Aa hayır ya. Kese balığını yanlışlıkla şey yaptım. Pişirdim, ondan su yapmamız gerekiyordu. Neyse, toplarız toplarız. Ee, yapay yiyecekler yemeye alışmışsınız.
Inanimate carcass.
İğrenç gelebilir.
Remember that humans survived this for millennia.
Hmm.
You.
<laughs> Siz de yapabilirsiniz. Bu beni şu an çok motive etti. Teşekkürler Altera. Altera mı? P D A mi? Neyse artık. Yapay zeka. Tamamdır. Yüksek sağlığı oy tüpü. Tamam o zaman ee, ne yapalım? Ne yapalım? Su altı motoru, onu taramamız gerekiyor. Biz ilk önce tarayalım etrafı. Sonra ne olur bilmem. Mesela asit mantarını tarayalım. Böyle sonra bize bilgiler veriyor. Asit mantarı spor taşıyan yaygın bir mantar, mantar türüdür. Eti dış kabuğuna doku-, dokunulduğunda suya süzülen son derece asitli bir bileşik içerir. Böylesine önemlerin hangi ağacı bizi ilgilendirmiyor bunlar. O yüzden devam. Ay. Mavi palmiye. Mavi palmiye neymiş? Tamam. E, yerli ilgilendirmiyor. Bakmama gerek yok. Kıvrılan ot. İsimlerini bilmem yeterli zaten benim için. Çok iyi. Ha, şu bala gaz. Bu da gaz fırlatıyor böyle. Bir şeyler ye. Yiyelim. Ee, tüket. Tamam. Bu yeter zaten bize. altmış oldu zaten. Yine azalınca yine yeriz. Mavi palmiye. Mor yer. Ne aldım ya? Mor yelpaze. Tarayalım. Aa, oksijenimi unuttum. Dikkat etmem gerekiyor oksijenime. Unuttum cidden ya. Bu arada hava da kararıyor. Işık yapmamız lazım bizim. Unuttum cidden ya. Oksijenimi unuttum. Hmm, seni tarayalım o zaman. Sen gaz fırlatmazsan bize. Ay fırlatma. Gaz foku. Sesi çok değişik. <laughs> Hatırlıyorsanız eski videoda, eski Subnautica videomda gaz foku yüzünden kalp krizi geçirmiştim. Hemen flashback'ini alırız.
Ee, şimdi tavşan vatozu. Ekrana ne oldu öyle? Ekran neden yeşil? Ekran neden yeşil oldu? Ekrana ne oluyor? Bilgisayarda olmuyor da sizde şu an öyle gözüküyor. Heh, geri geldi. Tamam, iyisiniz iyisiniz. Ya hava çok karardı. Uyuyamıyor muyum ben? Yatak yapmam lazım benim. Onun için base'e ihtiyacımız var ki. Kaçış kapsülüm nerede? Ha, buradaymış. Bismillah. Kaçış kapsülümü kullanıyorum. Kaçış kozasına bin. Ee, elektronik güçlü pil. Yüksek sırada taşınabilir güç kaynağı. Bir dakika. Tamamdır, devam. Ee, peki. Konuşlandırabilir araç ne yapacaktık? Bence ışık yapalım, daha önemli. Pil ve cam lazım. Pili kuartslardan buluyoruz. Yani e, nerede? Şunlardan kuvars. Evet. İki tane lazım cam için, bir tane. Ee, neredeydi? Işık. Evet. Pil ve cam. Pil zaten asit mantarı ve kireç taşı lazım. Kireç taşı lazım. Şu an hiçbir şey göremiyorum ya. Şu an olmaz bence. Yok, şu an olmaz, şu an olmaz. Biz bence yüzeye çıkalım. Ya da ben direkt sabah bekleyeyim. Evet. Sabah olunca görüşürüz o zaman. Ya da direkt sabah boş verin. Durdurmaya hiç gerek yok şimdi. Yine devam edelim. Daha demin Aura'yla ilgili gemimiz. Gemimizin adı, şu büyük geminin adı Aura. Evet, Aurora. Au, o, boş verin. Anladınız siz. Bölgesel ışıma düzeyinin yükseldiği algılandı. Bak bu daha demin geldi. Bu gelişme gezegenin çarpma sırasında Aurora şehrinin aldığı hasar patlayabilir yani. Tamam. Of, gez şuna baksana şu gezegene. Bu ne ya, çok çok karanlık hava. Jumbo Lops diye atladık. Bunlar neymiş böyle ya? Gözcü. Tarayalım. Ne tarayabiliriz? Bir şey de göremiyorum ben burada. Ne oluyor, ne bitiyor. Sadece bunlar ışık yapıyor.
Ee, her an bir şey olabilir, her an bir şey olabilir. Bu arada bu oyun e, şey modlarla birlikte multiplayer oynanıyor filan. İkisi çıkıyor zaten. Below Zero'su da var. Below Zero'yu hatta ben aldım. Below Zero da çekeceğim. Onu da önce de oynamıştım. Bayağı ben hep oynuyorum öyle Subnautica şey yapıyorum yani. Yani Below Zero da var. Below Zero da var. Onu da çekeceğim sonra. Sonra Subnautica iki çıkıyor. iki bin yirmi beşte. Çok oyun e, multiplayer olacakmış. Bu ama bunda da oluyor da modlarla işte Subnautica birde bu oyunda yani. Telsiz onarım aracı ve ışık lazım bize ya. Ha şey olmuyor ki. Ben nasıl bulayım şimdi ta o kadar şeyden. Dur. Ee, pil. Asit mantarımız var. Bakır cevheri lazım tek. Bulması kolay. Heh, heh, sonunda. Sonunda sabah olmuş. Bulması kolay. Bunun zaten. Galiba. Ee, neredesin sen? Mağaraların orada, altlarda filan olduğunu biliyorum. Heh. Titanyum çıktı ama bize titanyum değil. Ee, bakır cevheri lazım. Bakır cevheri, bakır cevheri, Allah sen git yine. Ee, ne oluyor? Ee, hep taramak için öbür kileye başlıyorum, basıyorum. Neyse seni de tarayalım. Ha hadi bakır cevheri. Bu arada ekran gitti yine. otuz saniyelik oksijen kaldı diyor. Tamam. Öz tarama. Kendimizi taradık. Öz tarama.
Vital signs continuing to monitor.
Sağlıklı. Kendimizi tarayabiliyoruz. Çünkü hikayede virüs, virüs ile alakalı şeyler var. Şimdi size spoiler vermek istemiyorum. Oynadıktan sonra görürüz zaten o bölümleri. Bakır cevheri. Aa, crayfish bak bu işte. Patlayan balık. Bak bu var ya. Yana geldiğimizde direkt kovalıyor bizi. Bismillah. Hayır hayır hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır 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 hayır. Allah cezanı vermesin ya. En sevmediğim çok çok uyuz ediyor. Bak mağara sülfürü bundan çıkıyor işte. İyi mağara sülfürümüz oldu.
A local cave system.
Sülfür
Of the reef
biraz daha alalım. Oh, bakır cevheri. Yaratık yumurtası. Almıyorum bana. Gereksiz bence. Gerek olmuyor oyunda. Çünkü. Hadi bakalım. Ee, devam. Kaç kapsülüne doğru yol arıyoruz. Şimdi pil. Pil yapalım. Tamam, pilimiz tam.
Ee, ne lazımdı da? Pardon. Cam. Kuarts. Onun farklı bir biyomda daha çok çıkıyor ama burada da mağaralarda var. Yine mağaraya girmem lazım ya. Crayfish yine çıkarsa yalnız. Çıkmasın artık. Ya patlayan balık işte, crayfish. Kocaman mercan borusu. İçine girerim ben bunun. Devam. Ee, bakır cevheri iyi, lazım olur. Ama titanyum çok çıkıyor işte ya. Tek. O ne oluyor ya? Ee, tamam. Sarıyor yalnız bu oyun, bayağı güzel oyun ya. Heh, girdiğimiz mağarada yerini buldum. Buradan bulabiliriz bence. Tabii yeniden gelmemişse. otuz saniyelik oksijen kaldı. Bana ne? Başarırız hadi. Aldım. Seni de alıp çıkıyorum. Çok iyi. Çık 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 çık. Yüzey yüzey. Dur. Yüzey. Yüzeye çıkıyorum. Çok iyi. Şimdi iniyorum. Bu arada o yirmi dakika olmuş. Süre çok hızlı geçiyor. Bazı görevleri bence durdurarak yapmalıyım. Yoksa çok uzun olacak. Az kalsın yine tarayıcı yapıyordum. Ee, heh, cam. Allah, ekran gitmiş yine, pardon. Ee, tamam, camımız var. Artık ışık yapabiliyoruz. Işığa sahibiz. İşte bu. Lazım olacak bize bayağı. Bir dahakine ne yapmalıyız? Bence onarım aleti. Hatta şimdi yapabiliriz. Silikon kauçuk. Silikon kauçuk neyden oluyor? Ee, şöyle göstereyim. Su yosunu salkımından. O yüzden direkt şu yosunlara gitmemiz gerekiyor. Yosunlarda sarı sarı şeyler oluyor onlar. Gidelim. İşte ışığımızdır. İşte. Vay. Silah gibi. Ve bu oyundaki dizaynlar bayağı iyi ya. Çok güzel. Su yosunu. Tarayalım. Tara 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 tara. Tamam. Şimdi salkımı. Oh oh oh. Yarasın. Yarasın. Şimdi e, geri döneyim hemen. Bir saniye. Ve şimdi e, yapabiliyoruz galiba onarım aletini. Silikon kauçuk.
Ee, evet, onarım aleti sonunda. Sonunda. Ve onarım aletine sahibiz artık. Sea modumuzu yani e, şey neydi o? Neyse boş verin. Şey var yani. E, göstereyim buradan. Böyle burada mı? Nerede? Böyle araçlar oluyor Sea mod falan. Denizaltı heh. Denizaltı. Denizaltımızı falan da böyle tamir edebiliyoruz bununla. Onaralım bunu ilk. Çünkü bıktım şu şeyleri görmeye. Sonunda be, ışık geldi be. Oh be.
Diagnostic to database.
Şimdi telsizde onaralım. Jeolojik veri dört beş dört altı B. Bu bizim şu an heh, telsiz dinle. Telsiz devrede yardım çağrısı yayınlanıyor. Burası Aurora. Yardım çağrısı alındı. Kurtarma hareketi bulunduğunuz yere dokuz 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 saat sonra varacaktır. Kurtarma harekatı. Bizi kurtarmaya geliyorlar. Diğer yaşam kozalarının acil durum iletişimleri izlenilmeye devam ediyor. Ediliyor. Çok iyi. Ee, yalnız bize şey verdi bu. P D A verdi. P D A. Nerede o? Jeolojik veri çevre tanınması. Üçüncü sınıf okyanus gezegeni. Kireç cası çıkıntısı. Güvenlik uyarı. Canavar sınıfı yırtıcılardan barındırabilir. Ee, suda yüksek düzeyde yabancı bakteri bulunmaktadır. Gezegen Federasyon anlatısına katılan arasında düşüktür. Bu ortamın önerilmez. E tabi bilmediğimiz gezegene düşüyoruz sen de yani. Tamam. Yukarı çıkalım. Ya Jumbo Lops diye atlayalım. Dur bir dahakine ne yapalım? O neydi öyle? O ne ya? Bu arada mouse'u kırıyordum. Haydi haydi dur. Bekleyin. Ee, bir dahakine bıçak yapabiliyoruz. Bence bıçak yapalım şimdi. Evet, yosun filan kesmekte, hayvan kesmekte lazım olur. Çünkü büyük Obarax Proxima ne oluyor, ne oluyor ya?
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
Oy oy harekette yapıyoruz he. Şekil çukul. Tamamdır. Ee, o zaman ooo yirmi üç dakika olmuş. O zaman e, bir dahaki bölüm daha uzun yaparız. O zaman ilk bölümümüzün sonuna gelelim yavaş yavaş ya da gelmeyelim, bir saniye bir şeylere bakalım.
Ee, kilit simgesi boş verin. Şimdi bir şeye bakacaktım. Nereye gitti o? Deniz, kıvrılan ot, mavi palmiye, su yosunu, sülfür bitkisi, hayvanlar. Otçullar, gaz foku. Gezegendeki buna bakacaktım gerçekten. Gezegendeki en büyük otçulardan yavaş hareket eden bir tür, türdür. İçerisindeki suya yapay iplikleri bile eritebilen zehirli ve aşındırıcı bileşikler içeren kapsüller fırlatılarak yaratıcılara karşı kendisini korur. Süzme sistemi birden, neyse boş verin. Merak etmişim öylesine. O zaman ee, bir dahakine görüşmek dileğiyle. İlk bölümümüz böyle olsun, böyle bitsin. Yani bayağı şeyler yaptık aslında. Tarayıcı, ışık, bıçak, onarım aleti. İlerleme kaydettik. O zaman görüşürüz, hoşça kalın, bay bay. Kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Devamlı gelmesini istiyorsanız zaten ikinci bölüm gelir yarın falan herhalde. O zaman görüşürüz, hoşça kalın ve bay bay.